Rüyada kız çocuk görmek. Bu rüya iki yönüyle ele alınması gereken önemli bir işarettir. Bu rüya, bazı durumlarda sevinçli gelişmelerin habercisi olurken, bazı durumlarda da beklenmedik ve üzücü bir haberin geleceğine işaret eder. Olumlu yönden bakıldığında, rüyada kız çocuk görmek, makam sahibi olmak, toplum içinde saygınlık kazanmak ve özellikle maddi anlamda güçlü bir kazanç elde etmek anlamına gelir. Bu rüyayı gören kişinin yakın zamanda bir konuda önemli bir başarıya ulaşacağı ve çevresinden takdir göreceği yorumlanır. Uzun süredir üzerinde düşündüğünüz bir mesele varsa, artık harekete geçme zamanının geldiğine ve alınacak kararların hayırlı sonuçlar doğuracağına işaret eder. Rüyada çocuk görmek genel olarak kısmete yorumlanır. Bu rüya, size doğru yaklaşmakta olan kısmetli bir fırsata veya kazanç getirecek bir gelişmeye delalet eder. Özellikle yatırım düşüncesi olanlar için bu dönem uygun bir zaman olabilir. Attığınız adımların meyvesini ilerleyen dönemde toplarsınız. Ancak rüyada görülen kız çocuğu, bazı durumlarda da can sıkıcı bir habere işaret edebilir. Özellikle ağlayan, mahzun ya da sessiz duran bir kız çocuğu görmek, bir yakından alınacak üzücü bir haberin habercisi olabilir. Bu rüya, size duygusal bir konuda zorlanacağınız bir sürecin yaklaştığını da gösteriyor olabilir. Sonuç olarak, rüyada kız çocuk görmek çifte anlam taşıyan rüyalardandır. Rüyanın içinde geçen detaylar çocuğun durumu, ortam, sizin ona karşı tavrınız yorumun yönünü belirler. Rüya hayırlı ise sevindirici gelişmelere, zorlayıcıysa dikkat edilmesi gereken duygusal bir sürece delalet eder. Rüyada kendi kız çocuğunu görmek. Şefkat, bağlılık ve karşılıklı sevgi bağına işaret eder. Bu rüya, hem ruhsal yakınlığı hem de aile içindeki destekleyici ve huzur verici ilişkileri temsil eder. Rüyayı gören kişi için, ailesiyle olan bağı güçlenecek, özellikle de kız evladı ile olan ilişkisi daha da anlam kazanacaktır. Bu rüya, kişinin kendi çocuğuna yaptığı iyiliklerin ve fedakarlıkların ilerleyen zamanlarda fazlasıyla karşılık bulacağına yorumlanır. Aynı zamanda kız çocuğunun zamanla ailesine büyük bir hayırla dönüş yapacağına, onlara değer vereceğine ve gurur kaynağı olacak işler başaracağına işaret eder. Rüya sahibinin, çocuğu tarafından takdir edileceği ve dualarla anılacağı güzel bir yaşam süreceği de bu rüya ile vurgulanır. Aynı zamanda bu rüya, anne ve baba için hayırlı bir evlat yetiştirmenin manevi ödülünü alacaklarına delalet eder. Bu rüya bir yandan da koruma içgüdüsünü ve geleceğe dair umutları temsil eder. Rüyayı gören kişinin içindeki merhamet ve sevgi duyguları, hem kendi hayatına hem de çevresine ışık tutacaktır.
Rüyada kız çocuğu emzirmek. Berekete, hayra ve sahip olunacak güzel nimetlere işaret eder. Özellikle bu rüyayı bir kadın gördüyse, yakın zamanda alacağı sevinçli haberlerin ve yaşayacağı manevi huzurun habercisi olarak kabul edilir. Kadın için bu rüya, şefkatin, korunmanın, iç huzurun ve hayatına dokunacak olumlu değişimlerin işaretidir. Emzirmek aynı zamanda başkasına fayda sağlamak, destek olmak ve karşılıksız iyilikte bulunmak anlamına da gelir. Bu nedenle rüyayı gören kadının çevresine karşı olan duyarlılığı ve yaptığı iyiliklerin, kendisine daha da büyük hayırlarla döneceği yorumlanır. Ancak bu rüyayı bir erkek gördüğünde, anlam değişir. Erkek için rüyada kız çocuğu emzirmek, uygunsuz bir sorumluluk altına girmek, sıkıntı verici bir duruma maruz kalmak veya içsel bir yük taşımak gibi anlamlara gelir. Bu durum, kişinin yaşamında geçici bir dönem zorlanabileceğine ya da istenmeyen bir yükümlülükle yüzleşeceğine delalet eder. Rüyayı gören erkeğin, özellikle karar alırken daha dikkatli olması gerektiği anlaşılır. Bu rüya aynı zamanda, erkek için kendine ait olmayan bir sorumluluğu üstlenmekten dolayı sıkıntı yaşama ihtimalini de düşündürür. Ancak sabır ve kararlılıkla bu durumun da üstesinden gelinebileceği unutulmamalıdır. Rüyada çirkin kız çocuğu görmek. Rüyada çirkin görünümlü bir kız çocuğu görmek, ilk bakışta olumsuz gibi görünse de, derin anlamlar taşıyan ve beklentilerin tersine döneceğine işaret eden güçlü bir rüyadır. Bu rüya, özellikle bir konuda umutsuzluğa düşmüş kişilere yeniden umut kapılarının açılacağını ve umulmadık bir anda güzel gelişmelerin yaşanacağını haber verir. Gerçekte sizi zorlayan, karamsarlığa sürükleyen bir durum varsa, bu rüya, o konuda yaşanacak olumlu ve şaşırtıcı bir dönüşümün habercisidir. Yani çirkinlik burada görünene değil, hissedilene işaret eder, karamsar bir ruh hali, düşük beklenti ya da olumsuz bir beklentinin arkasından gelecek hayırlı bir neticeye. Aynı zamanda bu çirkin erkek çocuklar için de geçerlidir. Yardım ummadığınız kişilerden destek görmek, sıkıntılı bir dönemden çıkış yapmak ve yeniden toparlanmak da bu rüyanın içinde yer alan anlamlardandır. Beklentinin düşük olduğu bir meselede sizi sevindirecek haberlerin geleceğine yorumlanır. Ancak unutulmamalıdır ki, çirkin olarak görülen çocuk, aynı zamanda kalpten geçen dileklerin henüz olgunlaşmadığını, biraz daha sabırlı olunması gerektiğini de hatırlatır. Bu nedenle, acele etmeden ama umutla beklemek gerekir. Bu rüya, kötü görünen bir olayın arkasındaki hayrı göreceğiniz bir sürece girdiğinizi de gösterir. Görüntü sizi yanıltmasın, yaşanacak gelişmeler hayırlı olacaktır. Rüyada kız çocuğu kucaklamak. Rüyada bir kız çocuğunu kucaklamak, verilecek destek ve karşılığında alınacak hayır ile ilişkilidir.
Bu rüya, sevdiğiniz veya değer verdiğiniz birine sunacağınız yardımın, sadece o kişiyi değil, sizi de olumlu etkileyeceğini gösterir. Rüya sahibinin, manevi anlamda iç huzuru bulacağı ve zamanla bu davranışın maddi ya da sosyal bir kazanca dönüşeceği yorumlanır. Kucaklamak, rüyalarda sahiplenmeyi, korumayı ve içten bağlılığı işaret eder. Bu nedenle bu rüya, sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir bağ kurmayı ve bu bağ sayesinde güç kazanmayı da simgeler. Özellikle aile çevresi, yakın dostluklar ya da iş ortaklıklarında kurulacak olan bu yakınlık, ileride güçlü bir dayanışma sağlayacaktır. Bu rüyayı gören kişinin yaptığı iyilik ya da verdiği destek, zaman içinde karşılık bulur. Samimiyetle yapılan her yardımın hem manevi huzur, hem de somut kazanç getireceğine delalet eder. Aynı zamanda bu rüya, şefkatli bir yüreğe sahip olduğunuzu ve bu yönünüzde insanların kalbinde yer ettiğinizi de işaret eder. Kucaktaki kız çocuğunun mutlu olması, yaşanacak olaylarında hayırlı ve tatmin edici olacağını gösterir. Eğer çocuk üzgünse, önce bir zorluk yaşanacağı, fakat ardından bu durumun iyilikle sonuçlanacağı anlamına gelir. Rüyada kız çocuğu evlat edinmek. Rüyada bir kız çocuğunu evlat edinmek, iyilik dolu bir kalbin karşılık göreceğine ve yakın zamanda işlenecek hayır dolu bir davranışa işaret eder. Bu rüya, sevap kapılarının size açıldığını ve manevi olarak yüceleceğiniz bir döneme adım attığınızı gösterir. Bu rüya aynı zamanda içsel huzurun artacağına, ruhen dinginlik yaşayacağınıza ve size mutluluk getirecek bazı haberlerin yolda olduğuna işaret eder. Özellikle hane içinde bolluk, bereket ve sevinç getirecek gelişmelerin habercisidir. Evlat edinmek, sadece bir çocuğa değil, hayata karşı sorumluluk almaya ve bu sorumluluğu sevgiyle yerine getirmeye de delalet eder. Bu da gösteriyor ki, bu rüyayı gören kişi kendisi dışında birine faydalı olacak, bu yardımın etkisiyle manevi anlamda doyuma ulaşacaktır. Ayrıca bu rüya, ziyaret edilecek kutsal bir yer, dua ve niyetlerin kabulü, hatta aileden birinin hayırlı bir haber getirmesi ile de ilişkilendirilebilir. Rüya sahibine yakında ulaşacak olan sevindirici bir haber, yeni bir başlangıcın kapısını aralayabilir. Rüyada iki kız çocuğu görmek. Rüyada iki kız çocuğu görmek, önemli bir karar aşamasına gelindiğini ve bu kararla birlikte hayatınızda yeni bir döneme girileceğini işaret eder. Bu rüya, özellikle iki seçenek arasında kalınacak bir durumun habercisidir. Fakat dikkat çekici olan nokta, her iki seçeneğin de hayırlı sonuçlar doğuracak olmasıdır.
Bu nedenle rüya, kararsızlık yaşansa da, hangi yolu tercih ederseniz edin güzel gelişmelerin sizi beklediğini anlatır. Ki kız çocuğu, hayatınıza girmesi muhtemel iki ayrı fırsatı ya da iki değerli insanı temsil edebilir. Bu kişilerle ilgili vereceğiniz karar, iç sesinize güvenmeniz gerektiğini vurgular. Rüyada görülen kız çocukları bereketi, sevinci ve ruhsal huzuru işaret eder. Bu bağlamda bakıldığında, karar vermek zor gibi görünse de, aslında kıymetli iki nimet arasında tercih yapacağınız anlaşılır. Bu nedenle kararsızlık içinde olmak sizi yıpratmamalı, çünkü hangi yolu seçerseniz seçin, sonucunda iç huzuru ve başarı sizi bekliyor olacaktır. Ayrıca bu rüya, bir süredir askıya aldığınız bir meselede hızlı ve cesurca adım atmanız gerektiğini de hatırlatır. Zihinsel yükten kurtulmak ve stresi azaltmak için artık net bir tercih yapmanın vakti gelmiştir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.